Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz. Bugün sizinle lastik antrenmanı yapacağız. Eğer lastiğiniz yoksa biliyorsunuz ki külotlu çorap veya bir taytla da yapabilirsiniz hareketleri. Hazırsak hemen başlıyoruz. Evet, sırt üstü yatarak başlıyorum. Ellerim gövdemin yanlarında, ayak tabanlarım yerde. Lütfen burada şuna dikkat edin. Ayak tabanlarınız dizinizle aynı hizaya düşsün. Yani ayaklarınız önde veya iyice kalçanıza doğru yakın olmasın. Evet, hizalandım. Ellerim gövdemin yanlarında. Evet ve pubikten başlıyorum. Omurgayı tek tek açarak başlıyorum. Ve omurlardan tek tek mata geri dönüyorum. Çeneyi göğsüne doğru bastırmıyorsun. Yukarıya bakıyorsun. İki sayı daha yapıyoruz. Bir sayı daha. Ve mata döndükten sonra lastiğimi alıyorum. Burada lastiğinizi lütfen yumuşak tutun. Yani gergin olmasın lastikler. Omuz hizasında açtım ellerimi. Avuç içlerim karşıya bakıyor. Burada derin bir nefes alıyorum. Nefes vererek kollarımla yavaşça arkaya doğru uzuyorum. Sırtımın izin verdiği noktaya kadar uzayabilirim. Pat diye kollarını bırakmayacaksın ve kontrollü bir şekilde geri döneceksin. Haydi bakalım devam. Nefes vererek uza ve kontrollü bir şekilde geri dön. Rahatlayarak nefes vererek uza ve döndüm geriye. Son kez yapıyorum. Nefes vererek uzadım. Döndüm geriye. Şimdi lastiği sağ ayağımın altından geçireceğim. Arka bacak kaslarıma dikkat ederek yavaş yavaş dizimi açmaya çalışıyorum. Gene açabildiğim kadar. Diziniz bükülü kalabilir. Lütfen kaslarınızı zorlamayın. Eğer yapabiliyorsanız tabii ki de dizinizi düz bir şekilde açabilirsiniz. Point. Şimdi flex. Parmak ucu size dönecek. Point de yukarıyı gösterdi. Flex de size doğru döndü. iki, üç, son kez. dört. Kaldım şimdi burada. Ayağımı yavaşça sola doğru getiriyorum. Burada sağ kalçada bir açılma hissedeceğiz hemen bu tarafta. Bekliyorum.
Acele etmiyorum. Çünkü bugün o noktaları çok fazla yakacağız kızlar. Ve şimdi yavaşça döndüm geriye ve ayak değiştiriyorum. Kontrollü bir şekilde sol ayağa geçirdim lastiğimi. Yavaş yavaş dizimi açıyorum. Hareketle yeniden tanışıyormuşsun gibi yap. Yavaş yavaş açmaya çalış dizlerini. Açabildiğin noktada kal ve şimdi point ve flex. Hadi son kez yapalım. Şimdi burada yavaşça sol ayağımı sağa doğru götürdüm. Çok fazla dönmüyorum. Bekliyorum. İyice açılıyor, iyice açılıyor, esniyor. Ve şimdi yavaşça döndüm geriye. Hazırsak başlıyoruz kızlar. Lastiklerinizi bağlamanızı istiyorum. Bende hazır lastik var. Siz bağlayacaksınız kızlar lastiklerinizi. Hadi bakalım. Lastiğimizi bağlıyoruz. Bağladıktan sonra ayaklarımızın altından geçiriyoruz. Bakın ayak tabanlarımda lastik. Ayak tabanlarımda, ellerim başımın altında, burada. Kontrollü bir şekilde yükselirken çekeceğim ayaklarımı kendime doğru ve dikkatli bir şekilde ayaklarımı yere yerleştireceğim. Hazırsak başlıyoruz. Lastik gergin. Bir. Haydi bakalım. İki. Boynuna baskı uygulamadan yüksel. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Devam. On. On bir. On iki. On üç. On dörtte kalıyorum. Şimdi dizlerimi yumuşak bir şekilde açmaya çalışıyorum. Açtıktan sonra burada sizden şunu istiyorum. Yavaşça ayaklarımızı dışarıya doğru açacağız. Dış bacak kaslarını ve iç bacak kaslarını kullanarak ve kapatırken kendimize doğru yaklaşacağız. Bakın tamamen yatmıyorum. Yavaşça ayaklarımı açtım. Kontrollü bir şekilde birazcık daha ayaklarıma doğru yaklaşmaya çalıştım. Hadi başlıyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam, on bir, son, on iki, yavaşça ayaklarını karnına doğru çek, dinlenirken beni izle bakalım. Tabletop'tayım, ellerim başımın altında yükseliyorum. Burada çapraz kol çapraz bacak yapacağız. Lastiğin direncini hem bacaklarımızda hem karnımızda hissedeceğiz. Ellerim başımın altında, sol ayağı yavaşça ittirirken sağ ayak kendime doğru çektim ve döndüm geriye. Sol yaklaştırırken sağ ayak uzattım, çektim ve döndüm geriye. Hazırsak başlıyoruz. Yüksel bakalım. Ve bir, dizlerinize dikkat edin. Yumuşak açın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. on bir, on iki, on üç, on dört, son. on beş, çek ayakları karnına doğru. Çok güzel çalıştırdık kızlar. Ben gene kaymışım. Matımın başına yavaşça geçiyorum. Şimdi sizden tekrar lastiğinizi açmanızı isteyeceğim. Hatta birazdan tekrar bağlamanızı isteyeceğim. Lastiğimi açıyorum. Ayak tabanlarım yerde. Arka bacak ve kalçayla devam ediyorum. Sağ ayağımın altından lastiği geçirdim. Sol ayak tabanım yerde. Burada yavaş yavaş sağ dizimi açıyorum. Evet. Sol arka bacaktan destek alarak kontrollü bir şekilde yükseleceğim. Ve dikkatli bir şekilde mata geri döneceğim. Bakın kalçayı sağa sola devirmiyorum, düz bir şekilde. Arka bacak kaslarımı kullanarak yükseliyorum. Ve dikkatli bir şekilde mata geri dönüyorum. Yeni başlayanlar varsa veya belinde problem varsa lütfen alternatif videomdan faydalansınlar. Bu hareket ileri seviye. Evet. Şimdi sağ ayağımı açtım. Sol ayak tabanım yerde. Arka bacak kaslarımı kullandım. Bir. Devam. İki.
Üç. Tavanı ittiriyorum. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekizde kalacağım. Sağ ayağımı yavaş yere doğru indirip kontrollü bir şekilde çekeceğim kendime doğru. Hazırsak başlıyoruz. Bir. Arka bacağına odaklan. İki. Beline yüklenmiyorsun. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Son. Sekiz. Yavaşça döndün mata. Ayak değiştireceksin. Bu sırada sol arka bacakta rahatlamış ve esnemiş olacak. Şimdi sağ ayak tabanım yerde. Sol dizimi yumuşak bir şekilde açıyorum. Dikkat edin kramp girmesin. Ve yavaşça yükseldim. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Tüm yük sağ bacakta. Altı. Yedi. Son. Sekizde kaldım. Ve sekiz. Yedi. Altı. Beş. Dört. Üç. İki. Bir. Yavaşça döndüm matıma. Harika iş çıkarttık. Lastiğimizi tekrar bağlıyoruz. Bağla bakalım. Evet. Şöyle göstereyim size tekrar. Ben hazır bağlı olan lastiğimi aldım. Ayak bileklerime doğru geçirdim. Ve şimdi yüzüstü yatıyorum. Döndüm yüzüstü. Sırt ve bel kaslarını bir rahatlatalım bakalım. Sonra basen ve iç bacakla devam edeceğiz. Burada ellerim göğüs kaslarımın yanlarında. Parmak ucu pointte pubik noktamı mata yerleştiriyorum. Yani kalçayı dışarıya doğru çıkartmıyorum. Yavaşça içeriye doğru aldım. Ellerim göğüs kaslarımın yanlarında. Şimdi burada dirsekler yukarıya doğru bakarken yavaşça yükseliyorum. Belimi sıkıştırmadığım noktaya kadar ve kontrollü bir şekilde mata geri dönüyorum. Yükselirken yeri ittiriyorum ve kontrollü bir şekilde mata geri dönüyorum.
Devam. Son kez. Rahatla. Evet. Ara vermeden yan dönüyoruz. Döndüm. Şimdi birazcık daha bunu ileri seviyede yaptıracağım size. Dirseğim omzumun altında kalacak şekilde hizalandım. Burada dümdüz bir şekilde karşıya bakacağım. Elim gene göğsümün ön kısmında. Lütfen şuna dikkat edin. Kalça kemiğiniz arkaya veya yere bakmasın. Düz bir çizgi istiyorum sizden. Ve omzunuza baskı uygulamak yok. Dik duruyorum, karşıya bakıyorum. Başlıyorum. Point'te ayağımı yavaşça kaldıracağım yerden. Dış bacak kaslarımı kullanacağım ve dikkatli bir şekilde geri döneceğim. Ve başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bırakma, sekiz, dokuz, on kaldım. Küçük küçük ayaklarımı yukarıya doğru ittirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Güzel. Şimdi üstte kalan ayağımı yavaşça arkaya doğru alacağım. Lastiği ayak tabanıma doğru yerleştiriyorum bakın. Üstte kalan ayağım ayak tabanına doğru lastiği geçirdim. Alttaki ayak dümdüz uzun pointte iç bacak kaslarımı kullanarak dikkatli bir şekilde kaldırdım ayağımı bir ve indirdim. İç bacak kaslarını kullanarak ve omzuna yüklenmeden bir, iki, üç, güzel, dört, dizlerini sıkıştırma, beş, iç bacak, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve şimdi ittir bakalım yukarıya doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok iyi. Çok iyi iş çıkartıyoruz. Şimdi yön değiştirelim bakalım. Evet. Dirseğim omzumun altında kalacak şekilde hizalandım. Dümdüz uzattım ayaklarımı. Ve point'te bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Şimdi üstte kalan ayağı al bakalım arkaya doğru. Ayak tabanından geçirdin lastiği. Ve dikkatli bir şekilde. bir, iki, omzuna yüklenme. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kaldım burada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dinlenebilirsin. Şimdi plank'te devam ediyorum. Lastiğimiz kalıyor. Dirseğimiz omuzlarımızın altına gelecek şekilde hizalandık. Bir üçgen oluşturduk, hatırlayın hemen. Parmak uçlarımı yere takıyorum. Karnımdan destek alarak yükseleceğim. Burada biliyorsunuz bele bu oyuntuyu vermek yok veya beli düşürmek asla yok. Karnım içeride burada. Başım omuzlarımın ilerisinde. Dikkatli bir şekilde sol ayak. Tekme attım yukarıya, kalçayı sıkıştırdım. Kalçayı devirmeden şimdi sağ ayak. Hazırsak başlıyoruz. Karnın sıkı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bekliyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Koy dizlerini yere. Gel çocuk pozisyonuna. Gel çocuk pozisyonuna. Ve yavaş yavaş yüksel. Şimdi kol çalışarak devam edeceğiz. Lastiğimi sadece sol ayağımdan geçiriyorum. Dizimin üst kısmına doğru çekiyorum. Sağ dizim yerde. Sol ayak tabanım önde yerde. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Diziniz ve ayak bileğiniz aynı hizaya düşsün lütfen. Sağ dizim yerde. Bu arada eğer matınız kalın değilse mutlaka burada dizin altına havlu koyun. Katlayın ve mutlaka dizin altına havlu koyun. Dizde baskı hissetmeyin lütfen. Şimdi burada kaldım. Sol elimi geçirdim lastiğimin içinden.
Evet, dirseğim gövdeme sabit bir şekilde. Kontrolce kendime doğru çektim elimi. Bakın bileğimi döndürmüyorum, ön koldan destek alıyorum. Ve yavaşça serbest bırakıyorum. Hazırsak başlayalım. Bir, iki, üç, dört, karşıya bakıyorsun. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ayak değiştirelim. Evet. Sol dizim yerde, sağ ayak tabanım yerde, sağ dirseğim gövdeme sabit bir şekilde ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez, on. Harika. Çıkarttım lastiğimi. Evet. İki elimin arasından geçiriyorum bakın. Burada yavaşça kollarımı kaldıracağım yukarıya doğru. Dirseklerim karşıya bakacak şekilde büktüm. Arka kol kaslarımı hissettim ve döndüm geriye. Şimdi size dönerek yapacağım hareketi. Uzattım kollarımı. Kontrollü bir şekilde kaldırdım kollarımı. Arka kol kaslarım. Bir, iki, devam. Üç, omuzlarını sıkıştırma. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uzat kollarını ve serbest bırak. Evet arkadaşlar, küçük bir su molası verdim. Şimdi esnemeyle devam ediyoruz. Tüm vücudumuzu çalıştırdık, yaktık ve esneyelim bakalım. Dört ayak pozisyona geldim. Cat cow yapacağım. Omurgayı tek tek açıyorum. Bence artık herkes öğrendi. Ve omurlardan tek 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 içeriye doğru kapanıyorum. Bir. Belini ve sırtını iyice rahatlat. İki. Üç. Dört.
Beş. Kaldım şimdi dört ayak pozisyonunda. Sol elimi dikkatli bir şekilde ileriye doğru uzatacağım. Sağ kolumu içinden geçireceğim. Başımı serbest bıraktım. Bekliyorum. Nefesime odaklanıyorum. Ve yavaşça yükseldim. Yön değiştiriyorum. Sağ kolu uzat, solu içinden geçir bakalım dikkatli bir şekilde. Ve yavaşça yükseldim. Uzat bakalım ayaklarını. Burada ayaklarımı kalça genişliği açıyorum. Dizlerimin ve ayaklarımın arasında bir yumruk boşluk mesafe bırakıyorum. Ellerim üst bacaklarımda. Yavaş yavaş gidebildiğim noktaya kadar kontrollü bir şekilde uzuyorum. Eğer gidemiyorsam burada üst bacaklarımı tutarak kalabilirim. Lütfen dikkatli olun burada çünkü sırt kaslarınız da çok fazla esneyecek. Arka bacak kasları da esnemede çok fazla acıdan hoşlanmıyorum. Evet. Yavaş yavaş ileriye doğru uzuyorum. Kontrollü bir şekilde. Öne doğru kapanmak zorunda değilim. Omuzlarımın arasında boynumu bakın sıkıştırmıyorum. Kal burada. Nefes alıp vermeye devam et. Şimdi yavaş yavaş yüksel. Ve rahatla. Evet arkadaşlar, bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım lastikle çalışmaktan keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, fit kalın, hoşça kalın.